Evet, bir insan hikayesi getirelim şimdi ekranlarınıza ana haber bültenimizde. Kitapları ve insani yardım faaliyetleriyle tanınan Suryani Rahibe Hatune Doğan otuz altı yıl sonra Almanya'dan memleketi Mardin Midyat'a dönmüştü. Yıkık evini onaran Doğan şimdi de tarıma başladı.
Çocukluğunu gölgesinde geçirdiği ağaç, un yapmak için kardeşleriyle çevirdiği taş değirmen, bahçesinde koşturup oynadığı taş ev. Bir çocuk olarak ayrıldığı memleketine otuz altı yıl sonra geri dönmüştü. Rahibe Hatune Doğan şimdi de toprakları canlandırmaya başladı. Mardin Midyat'taki İzbırak köyünün yıllar sonra dönen sakinlerinden biri olan Hatune Doğan elli iki yaşında. Dokuz kardeşi, annesi ve babasıyla evlerinin kapısını kilitleyip gittiği Almanya'da otuz altı yılını geçirdi. Bildiği iki dile on ikisini daha ekledi. Yaptığı insani yardım faaliyetleriyle Birleşmiş Milletler dahil birçok kurumdan ödüller aldı. Doğan şimdi doğduğu topraklarda çiftçilik yapıyor.
Avrupa'ya çıktım ama ben burada büyüdüm, ektim, toparttım.
Fıstık ve üzüm eken Hatune Doğan aynı zamanda sumak da topluyor.
Biz geliyoruz, toplayacağız. Hani sumak doğaldır, yüzde yüz burada doğaldır. Hem de pahalıdır hem de hoştur. E, aile için toplayacağız, yapacağız. Eğer çok olsa komşulara hediye vereceğiz. Satmıyoruz bunu şimdi.
Bahçesindeki yabani otları temizleyen, tarlaları eken, yıkılmış duvarları onaran Hatune Doğan'ın isteği ise yaşadığı köyün yine eski günlerdeki kalabalık günlerine kavuşması.
Evet, Mersin'de köyler arası bir futbol turnuvası vardı. Bu turnuva